Kaydı da başlattım. Şu an evet sesler var.
Gene bir kontrol sağlayak.
Baktım baktım tamam. Şu an yeni verdim. 1-2 dakikaya gelir. Şöyle son kontrollerimizi yapalım. Biz de adamlar oyun takımlar seçerken. Evet, TeamGod tarafından bir Cypher pick'i gördük. Vivo'dan bir Omen her zaman gibi. Sonra ligden bir Sage. Cosmos'dan bir... Bazen unutuyorum karakterlerin ismini. Dublin'den bir Reyna. Bella'dan bir Fred. Emirhan'dan yeni karakter.
Yeni karakterin ismi neydi ya?
Unuttum ismini ben de. Bir ara bakmam lazım.
Vallahi ben de.
Sence God'lar mı alır, Chanel'ler mi alır? Var mı böyle?
Vallahi ben taraf tutmuyorum da. Channel'lar sağlam ya.
Vice'ymiş karakterin adı.
Ben
Chanel'ler şey turnuva finalisti.
yani önceki maçlardan
Şampiyon.
aynen öyle. Önceki maçlardan esinlenirsek Channel'lar çok sağlam bir takım.
Chanel'ler cidden sağlam bir takım. Şöyle bir bakalım. Evet. Ben de son bir şeylerimi ayarlayayım. Logoları ayarlayayım. Son bir. Tamam gibiler. Evet. Chanel tarafı ve savunanlarda, sallayanlara ve tarafı, Team God tarafı. Kafa yanıyor bazen. <laughs> Silah seçimlerine bakıyorum. TeamGod tarafında 3 tane Ghost. Chanel tarafında da 3 tane Ghost görüyorum. 2 klasik, 2 yarım kalkan. Ve bakalım. Oyun A site'den başlayacak gibi. Burn. Burn şu an side'e yürüyor. <clears throat> Peş peşine gelen smoke'larla Heaven kapatıldı bu arada. Burn bir side'e uçuş gerçekleştirdi. Burn'un 5 canı kaldı bu arada burada. Burn'dan Cosmos geldi. Bıçakçı Ivo Bella'yı düşürdü. Sanırım Burn'u düşürdü. Priz de Latif'i düşürdü. Dastan bir Sars gelecek gibi. Dublin side'e giriş yaptı. Dublin çok güzel yakaladı. Zas'tan çok güzel bir yakalayış daha. Emirhan site'e tek başına kaldı ve hiçbir oyuncuya müdahale edemeyerek ilk roundu verdi. Chanel tarafı ilk roundu galibi oldular.
Chanel tarafı güzel bir savunmayla oyuna başladılar. Şimdi Chanel tarafı silahlarını çekmeye başladılar gibi duruyor. Çekmeyebilirler. Şu an Dublin'den bir Bulldog görüyorum. Burn'dan bir Bucky. Akıncı Genç'ten de bir tane Spectre var. Bu sefer C side'de oynayacak gibiler. C side'de Zas tutuyor bu arada. Şu an smoke geldi. Göz atıldı. Side atlayış gerçekleştirildi. Şu an side'e giriş başladı.
Spike yerleştirildi.
Çok güzel bir son elliklerden Akıncı Genç geliyor. Bıçakçı Vivo'dan bir Burn ve Emirhan kill'i geldi. <clears throat> Zas'tan Priz kill'i geldi. Bella'dan Zas kill'i geldi. Bella'yı da Dublin'e düşürerekten <clears throat> affedersiniz. Boğazım biraz gıcık oldu. Chanel tarafı ikinci roundlarını aldılar. Ve double bulldogları ve 4 tane de Spectre'lar oldu bu sayede. Evet Mehmet.
Efendim. <clears throat>
Nasıl gidiyor sence?
Yani şu anda
Evet.
Channel'ları bastırıyor bence yani.
Chanel'ler güzel bir savunma yapıyor.
Zaten aynen.
Ve bu map aslında saldırı map'i benim gözümde. Şu anda orta bir oyunda maç.
Channel'lar savunmuyor, üstüne bir de saldırıyor yani.
Aynen öyle yani. Sanki savunmuyor da saldırıyor gibiler.
Aynen.
Şu an Dublin oyuncuların gelmesini bekliyor önüne. Ve çok güzel bir kill aldı ve çıkışı gerçekleştirdi. Omen'dan güzel bir Vivo'dan smoke geldi. Peşine bir kör geldi buraya. Verilen bıçak kırıldı. Burada Zas'ın önüne gelecekler. Zas'tan güzel bir kill ve kaçış.
Spike C'de düştü.
Zas'tan güzel bir kör. Ve Zas'tan harika bir kill daha geldi. Burada Akıncı kaldı. Akıncı'ya bir pick gelecek gibiydi ama Bıçakçı Vivo'dan bir Emirhan kill ve Zas'tan Akıncı kill geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Chanel tarafı 3, Team God tarafı 0. Şu an tekrardan bir silah çekmeye çalışıyor Team God tarafı. Ekonomileri o kadar iyi olmamasına rağmen. Chanel tarafı ise elindekilerle yetinmeye devam ediyor. Ve ekonomileri cidden daha iyi. Bir A site deniler olmadı. C site deniler olmadı. Mid oyunu deneyelim dediler. Gene olmadı. Team God tarafı tekrardan bir A oyunu gösterecek ki bundan sonra.
Cosmos cross'unu da bekliyor şu an. O oyuncular geçti. Burada bir fight kopacak gibi ve Duplane'den Praise kill'i geldi. A-side'de oyun devam ediyor. Burn bombasını salladı. Kuş ve yakalandı şu anda oyuncu. Çok güzel bir kill kör geldi. Cosmos'dan harika bir kill bunun peşine. Cosmos birini yakaladı. Burn'dan bıçakçı bir kill'i geldi. Cosmos birini daha yakaladı. Arkasındaki oyuncuyu kaybetti Cosmos. Yani öyle bir sıkıntı kaldı. Ve Sonalika tarafından Burn'u düşünerekten skor 4-0. Chanel tarafı 4. Team God tarafı 0. Şöyle bir silahlara bakalım tekrardan. Burn bakisini çekmiş durumda. Bella'dan bir Vandal görüyoruz. Akıncı'dan bir Guardian. Emirhan Şerif ile oynayacak gibi. Zast, Bıçakçı Vovo ve Dublin Vandallarıyla ve Sonalika ve Cosmos'lu oyun başından beri tuttukları Bulldog'larıyla oynamaya devam ediyor. Oyun tekrardan başladı ve Prez'den bir oyun görebilecek miyiz? Ona bakıyoruz. Hayretten. Cosmos'a bir body geldi burada. Tekrar bir A oyunu göreceğiz gibi. Cosmos şu an tek başına site'de duruyor. Ama Vivo'dan güzel smoke'larla site hakimini saldılar. Ama bu sürede geri dönmeyi tercih ettiler. Bakalım. Zast bekliyor onları burada. Zast'a gelen smoke info vermiş oldu. Şu an Zast birinci oyuncu gördü. Burnside atlayışını gerçekleştirdi. Zast Akıncı'yı düşürmeye başardı burada. Bıçakçı Vivo'dan Burn kill'i geldi. Sonika'dan Bella kill'i, Zast'tan Perez kill'i geldi ve Miran tek başına kaldı. Emirhan'a çok kötü bir vuruş ve burada Emirhan birini düşürmeye başardı ama Zast'ın yeteneğine öldü. Chanel tarafı 5. skorunu yazdı hanesine. Team God tarafı hala 0. Neyse, aslında ultisi de var bu arada. Şöyle bir bakalım. Emirhan Phantom, Akıncı'dan Phantom görüyoruz. Değişti silahlar. Sonra hala Baldan'ı korumaya devam ediyor. Dublin bu sefer Phantom'unu geçmiş. Bıçakçı ve o Zas ve Cosmos Vandal'larını çekmiş durumda ve kalkanları da tam. Burn, Prez ve Bella'dan, ayrıca Emirhan'dan ve Akıncı'dan da 5 Vandal görüyorum. Şu an dağılarak oynayacak gibiler. Mid'de hızlı bir fight kopabilir Dublin. Körünü salladı Dublin. 4 oyuncuyla karşı karşıya maalesef düştü. Bıçakçı ve o Perez'i düşürdü. Bella tarafından Dublin ve Bıçakçı ve indirildi. Ultisini kullandı Zas. Zas birinci killini aldı burada. Zas ikinci killini de aldı burada.
Zas tekrar köyünü yolladı. Akıncı'yı yakaladı orada. Sarsını da verdi ama Bella tarafından engellendi. Bella'nın canı çok az. Bella da düştü burada ve son oyuncu kaldı. Akıncı kaldı. Akıncı 1'e 2 durumda. Ve Spike Kozmos'un önünde aslında. Zor bir round. Ayrıca Vivo'yu kaldırmaya başardılar. Vivo tekrar düştü burada. Onun ultisi var aslında. Kozmos onu bekliyor. Sonic ile Kozmos bekliyorlar onu. Ultisi olduğunu bilen Akıncı büyük ihtimalle ultisini kullanmaya gidecek. CSI'de koştuğunu anladılar büyük ihtimalle. O yüzden CSI'de bir hareketlenme var. Arka önünü sıkıştıraraktan. Ultisi de gidip gelmek isteyecek büyük ihtimalle. Smoke'da olduğunu biliyor. Ve Kozmos. Çok ağır oynadı. Ağır oynamanın da hatasını aldı burada. Team God tarafı 0. Chanel tarafı 6. Şöyle bir bakıyoruz silahlara. Ayrıca ben şöyle bir yayın kontrolümü yapayım. Tamamdır. Kayıt devam etmekte. Şu an zor bir maç. Team God tarafı için. Chanel tarafı ise gayet iyi durumdalar. Şu an iki tarafta full vandallarını çekmiş tarafta. Burn ve Emirhan bir yarım kalkanla oynayacak gibiler. Ve Zast'ın karşısındalar şu anda. Zast'a doğru harekete geçtiler. Ulti geldi burada. Zast peşine sarsını verdi. Vivo'dan bir kapıya smoke. Geri dönüyorlar ama Vivo yakalamaya başardı onları burada. Vivo Spike'ı da düşürdü. Şu an araya aldılar. Vivo'yu kamerayı gördüler. Vivo'ya destek gelecek mi? Vivo tarafından düşen bir Burn kill'i. Sonic tarafından düşen bir Emirhan kill'i. Vivo harika bir cross kontrol. Bella'yı vurabilecek mi? Bella şarjörü yakalarken kaldı. Zast ve Vivo'yu düşürdü ama Duplane daha fazla oynamalarına izin vermedi. Skor 7-0. Chanel tarafı 7. Team God tarafı 0. Evet Mehmet. Burada mısın? Galiba bıraktı. Şu an Team God tarafından bir A oyunu göreceğiz gibi duruyor.
Chanel tarafı ekonomik açıdan da çok iyi durumda. Bakalım. Cosmos birini gördü, ikinciyi gördü. Ama vuruşlar boşa sekti. Arkalamaya çalışan bir Vivo'yu görüyoruz burada. Bir ulti geldi burada. İkinci ulti de geldi. Ve Cosmos tarafından düşürüldü. Bella tarafından indirilen bir Cosmos. Bella tarafından bir Sonalika ve Sonalika ölmeden önce Akıncı'yı düşürmüştü bu arada. Burada bir fight daha kopacak gibi. Körken yakaladı ve çok temiz indirmeyi başardı burada. Side'e giriş gerçekleştirildi. Vivo çok ortada kaldı. Zas indirmeyi başardı. Dub Lane'den de bir kill de skor 7-0, 8-0. Chanel tarafı 8. Team God tarafı 0. Şöyle bir bakıyorum. Bella'nın bir 8 kill'i var. Burn'un 2 kill'i var. Zast yine her zamanki gibi formunda 11 kill ile takımın MVP'liğini ve oyunun MVP'liğini sırtlamış durumda. Hemen peşine Bıçakçı Vivo geliyor. Onun ardından Bella var ve Sonalika geliyor. Şu ana kadar cidden çok iyi durumdalar. Chanel tarafı özellikle. Oyun bakalım nerede patlak verecek bu sefer. Bıçakçı Vivo'dan gelen güzel bir kill. Bella tarafından önce bir Kozmos'u var. Burn yakalamak istedi, yakalayamadı. Şu an Vivo'yu tarıyorlar. Vivo az Akıncı genç yakalamayı başardı ama yetmedi. Zas'tan güzel bir kör. Harika bir vuruş. Burn düştü burada. Zas devam ediyor vuruşlarını. Kamerası kırıldı ve Zas'tan bir kill daha Bella. Ve Sonika'ya bir şey yapamadı burada Bella. 9-0. Chanel tarafı 9. Team God tarafı 0. Skorlar bu yönde. Evet, tekrardan geldim. Şöyle bakıyorum. Bella'da bir tek Vandal var. Oyun A site'de patlak verecek. C site'de patlak verecekmiş. Çok özür dilerim. Burada bir hızlı oyun görebiliriz. Ve yakalamayı başardı ama pek istediği oyunu sergileyemedi burada Bella. Bıçakçı o güzel yakaladı. Zas'tan güzel bir Emirhan kili, Bıçakçı Ivo'dan Akıncı kili, Sonika'dan da Burn kili geldi burada. Durumlar bu yönde. Hızlı bir maç ilerliyor gibi. Chanel tarafı 10, Team God tarafı 0.
TeamGod tarafı istediği oyunu bir türlü sergilemedi bu maçta. Chanel tarafı harika bir oyun sergiliyor. Şu ana kadar minimum kayıpla ilerliyor. Sonika bir tek bir roundda kayıp vermiş. Onun için hiçbir roundda daha kendi düşmedi. Hiçbir şekilde round vermeden maçı bitirmek istiyor gibi Chanel tarafı. Evet. Kozmos. Birinciyi yakaladı burada ve ultisini kullandı. İkinciyi de yakalamayı başardı. Arkasından gelen bir Burn var. Bir anda sıkışmaya başladılar. Kozmos'tan Burn kill de geldi. Çok güzel bir ulti. Bıçakçı ve Wo. Brazil'ı düşürdü. Son ilk da Bella kill'i geldi. 11'e 0. Bir ağır bir üstünlükle Chanel tarafı üstünlüğü aldı. Üstünlüğü zaten hep onlardaydı. Çok özür dilerim. Evet. Chanel tarafı bu arada turnuvamızın da lideriydi ayrıyetten. TeamGod tarafını hiçbir şekilde acımıyorlar. Vura vura devam ediyorlar. Chanel tarafı 5 Vandal'ıyla oynuyor. Burn yine bir Bucky görüyor. Bakalım. Oyun bu sefer Zast gelişine vurdu. Ayrıca burada da bekliyorlar onu. Dublane. Yardım hemen Vivo ve Dublane geldi buraya Zast'a. Biraz smoke için çok pis sarıldılar. Smoke tarayışları çok etkili oldu. Burada oyuncu da düşürebilirler. Cosmos çok güzel yakaladı burada. Bella'yı yakalamaya devam ettiler. Dublane Bella'yı düşürdü. Cosmos da Akıncı'yı düşürmeyi başardı. Ve Prius tek başına kaldı. 3v1 durumda 26 canı var ve arkasına geçmişti zaten. Çok temiz bir şekilde. 12-0 bir şekilde. Chanel tarafı savunmayı çok harika bir üstünlükle geçti ve saldırıya geçtiler. Şu ana kadar turnuva ligimizdeki en büyük fark ortada. 13'e 0 bile bitebilir şu an bu maç. Bakalım. Chanel tarafında 3 tane Ghost. Ayrıca 2 klasik ve 2 yarım kalkan görüyorum. TeamGod tarafından ise 3 tane Ghost gene. Ama Burn'den sadece bir yarım kalkan görüyorum. Oyun mid üzerinden C olacak gibi duruyor. Chanel tarafının istediği oyun bu gibi. Ama TeamGod tarafı da C'yi tutmuş durumda aslında rahat. 4 oyuncusu çok yakın oraya. Hatta bütün oyuncular yakın oraya. Ve Burn kör oldu. Bir bomba geldi ama işe yaramadı. Burada Bella yakaladı 1. Bella yakaladı 2. Bella yakaladı 3 ama yetmedi. Vivo yakaladı. Ve birebir durumdalar. Emirhan'ın şu an takımı için en azından maçın biraz daha uzaması için bu kill almak zorunda. Kozmos burada tek başına.
Kozmos şu anda mid'e oyun gerçekleştiriyor. B side'e ilerliyor Kozmos. Kozmos B'ye spike kuruyor. Emirhan burada onu arkalamak için ilerliyor. Bakalım ve beklendiği noktadan geldi ve 13'e 0'lık bir üstünlükle Chanel tarafı maçı almayı başardılar. İki tarafa da geldikleri için teşekkür ederim. Oyun böyleydi.